Merhaba arkadaşlar, ben Alim. İyi oyunlar, iyi farmlar dilerim. Bugün sizlere oyunda uzun süredir aktif olan ama birçoğumuzun vakti olmadığı için zaman ayıramadığımız canavar kart sistemini göstereceğim. Canavar kart sistemi J tuşuyla açılıp kapanılan bir panel. Bir level adamdan otuz level şampiyona kadar herkesin yapabileceği ve e, herkese eşit sunulmuş bir görev sistemi. Şimdi şöyle anlatmak gerekirse panele bastığımız zaman, paneli açtığımız zaman dört tane yukarıda segment açılıyor. dört tane e, bölüm var. Bu bölümlerden birincisi görev bölümümüz. Görevleri seçtiğimiz, kartları görebildiğimiz, zar attığımız bölüm bir nevi. İkinci alan, e, alan slotlarının yıldızları ve alan slotlarının e, resimleri. Aynı şekilde zindan slotlarının resimleri ve zindan slotlarının yıldızlarını görebiliyoruz. Dördüncü panelde ise bu yıldızları geliştirdiğimiz takdirde kazanacağımız ödülleri e, görmüş oluyoruz. Nasıl anlatsam kalanını şöyle düşünelim. Şimdi e, rastgele bir tane ödül alıyoruz ve rastgele üç tane kart atıyor. O kartın e, slotu bulup üçünü de kestiğimiz zaman bize bir tane kart veriyor. O ve bir tane kart sayesinde de bu yıldızlarımızı genişletiyoruz. Bu yıldızlarımız birinci yıldız dokuz on, bazıları dokuz bazıları on şeklinde ilerliyor slotlarda. İkinci yıldız için e, yirmi tane, üçüncü yıldız için e, on, yirmi, otuz tane e, istiyor. Dördüncü yıldız için altmış tane, beşinci yıldız için yüz yirmi tane, toplam iki yüz kırk tane yıldız istiyor. E, o şekilde beş yıldıza ilerletiyoruz. Şimdi beş yıldız yaptığımız takdirde nasıl oluyor? Mesela ne kazanmış oluyoruz? Mesela benim amacım yüz S T R kazanmak. O yüzden ben bu üç tane kartı beş yıldız yapmaya çalışıyorum. beş yıldız yapmadan da ödül alabiliyor muyuz? Tabii ki de alabiliyoruz ve bu ödül kalıcı olan bir ödül, kalıcı olan bir bonus. Mesela bir yıldız yaptığım takdirde ben kendi e, saldırı değeri almak istediğim için bu görevde ilerlediğim için bunu gösteriyorum. Siz de aynı şekilde şuradaki artılara basarak hangi slotun e, yıldızını genişletirsem, e, ilerletirsem ne alacağım hakkında bilgi edinebilirsiniz. En son panelin birincisi ve ikincisi tarzında. Mesela ben e, bir yıldızda da kullanabiliyoruz, iki yıldızda da kullanabiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Mesela eşsiz ne veriyor arkadaşlar? E, hayvanlara karşı güç veriyor. beş yıldız yaparsak yirmi beş veriyor. Ben tek yıldız yaptım ilerletmeyeceğim için. E, tek yıldızda beş veriyor. Mesela şu an benim aldığım sürekli sabit olan bir beş ödülüm var. Aynı zamanda mesela beyaz yeminlilerden şu üçünü beş yıldız yaparsam iki yüz E P alıyorum ama ben tek yıldız yaptım. Ve şu an bana altmış E P veriyor. Şunu da düşünebiliriz. Hepsini yaparsam aynı anda hepsinden mi yararlanacağım? Hayır. Sadece birinden. Mesela ben şu an beş hayvan, e, bonusundan faydalanabiliyorum. Şuna tıkladığım anda beş hayvan kapanmış ve altmış E P gelmiş oluyor. Buradakilerin hepsini yapabilirsiniz ama o an işinize ne geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem burada iki tane çok güzel var. Aile bağları. Bu dördünü beş yıldız yaptığımız zaman kalıcı yüz yirmi beş S T R veriyor. Ama birinci köyü yaptıktan sonra ikinci köye gideceğimiz için benim oyunda o kadar vaktim olmadığı için ben sadece birinci köyü yapıyorum ve yüz S T R alacağımı düşünüyorum. Yani ben şu görevi yapıyorum. Lian, Yongji ve Hung Yul, e, adlı üç tane boss'u geliştiriyorum, slotu geliştiriyorum. beş yıldız yaptıktan sonra yüz S T R'mi alacağım. E, beş yıldız yapacak kadar vaktiniz yoksa bir yıldız yapıp on beş, iki yıldız yapıp otuz, üç yıldız yapıp elli beş, dört yıldızla yetmiş beş de alabilirsiniz. Mesela elli S T R bir itemden almaktansa, e, ortalama üç ayınızı dört ayınızı günlük on beş dakika ayırarak da elli S T R alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, burayı tarif ettikten sonra bir de şöyle bir şey var. Mesela zindanda ve alanda iki farklı alan olduğu için genişletebiliyorsunuz. Dediğim gibi alanda hepsini yapıp sadece birini kullanabiliyorsunuz. Zindanda da hepsini yapıp yine birini kullanabiliyorsunuz. Alanda da bir tane, zindanda da bir tane aynı anda kullanabiliyorsunuz bu arada. Burada da çok güzel şeyler var. Karanlığın gücü yüzde on, ateşin gücü yüzde on, buz, ateş, şimşek, max C P, max C P. Ardından hemen anlatayım size. Oklardan korunma, berserker, H P yenileme, canavarlara karşı güç, canlılık, e, gibisinden. Burada da, e, H P, hayvanlara karşı güç, savunma, tekrar savunma. Bu kırk savunma verir beş yıldızda, bu elli savunma verir beş yıldızda. Biz bunun marka savunması olduğunu düşünüyoruz. Ne kadar doğru düşünüyoruz tam denemediğimiz için bilmiyorum. Saldırı değeri benim genişletmeye çalıştığım, yüz S T R almaya çalıştığım görev. Hareket hızı, max C P, saldırı değeri ikinci köydeki yüz yirmi beş S T R görevi, saldırı hızı, yani bunları ben sayıyorum. Siz şuradan bakıp beş yıldızda ne verdiğine de bakabilirsiniz. Hani şuradan bir, iki, üç, dört yıldızda ne verdiğini sırayla görebiliyorsunuz mesela. Mesela saldırı hızını fullerseniz artı yüzde on beş saldırı hızı alacaksınız bedavadan. Ardından çeliklik, canlılık, güç, zeka gibi de bonusları elde edebiliyorsunuz. Bunları nasıl yapacağım? Hani beş yıldız yaptıktan sonra ya da bir iki yıldız yaptıktan sonra nasıl, e, kullanmaya başlayacağım derseniz de ben bunu yapmayacağım ama size göstermek adına gerçekleştiriyorum. Yan tarafta ikinci ekran olduğu için oraya ikide bir bakmak zorundayım. Kaydı doğru alıyor muyum diye kusura bakmayın.
Mesela ikinci yıldızları olmadığı için sönük duruyor. Birinci yıldızları olduğu için aktif. Birinci yıldızda ben mesela bunları aktifleştirsem yedi savunma kullanabilirim. Başar, e, başarılıyı talep et, talep et dediğim anda aktif olacak. Ama aktif ettiğim anda arkadaşlar bunların birinci yıldızı sönmüş olacak. Nasıl sönmüş olacak? Mesela burada bir yıldız var ya, sönmüş oluyor. Mesela ben e, şeyde kullanmıştım hayvan görevi almakta. Bakın yirmi yedi tane olmasına rağmen bir yıldız var. Neden? Ben ilk zamanda bir tane yıldızını götürdüğüm için silinmiş oldu. Mesela yüz S T R'yi alırken siz üç yıldızda elli beş S T R'yi alırsanız yeter bu bana. İlerleyen zamanlarda yüz S T R alım derseniz o üç tane yıldızınızı aslında çöpe atmış olacaksınız. Yani talep et dediğiniz anda o yaptığınız emek gitmiş oluyor. Yine bonus kazanmış oluyorsunuz ama yeterli bonusu almamış oluyorsunuz. Ee, yıldızları bu şekilde genişletiyoruz. Dediğim gibi diğer, bu yıldızları genişletmek için görevi nasıl yapıyoruz? Şimdi bunu anlatayım. Video çok uzadı ama altı dakikada anca anlattığımı düşünüyorum. Kusura bakmayın başınızı ağrıttıysam arkadaşlar. Şimdi oyun bize günde bir kere sıfırlanma e, yetkisi veriyor arkadaşlar. E, onu da şöyle söyleyeyim. Şuradaki soru işaretine bastığınız anda sıfırlanmanız gelmiştir diyor. Hani oyun yirmi dört saatte sıfırladığı için herhangi bir soğuma süresi şöyle değil. Mesela simyanı gece üçte, e, lonca görev e, vermek saat beşte gibi düşünün mesela. Tombala sabah gece altıda sıfırlanıyor, yani tekrar yapabiliyorsunuz ya. Bu öyle bir şey değil. Ne zaman alırsam ki bir sonraki yirmi dört saat. Bugün mesela saat on beş elli yedi, yarın on beş elli sekizde alacağım anlamına geliyor. Şimdi burada dikkatinizi şuna yöneltmeni isterim. dört yazıyor görev sayısı. Sıfırladığım anda bire düşecek. Soğuma süreme bakıyorum yirmi üç saat elli dokuz dakika. Buradaki işlem görevi sıfırlamaya, yani dördü bire, on yediyi bire çekmeye ç-, e, yarıyor. Buradaki şuradaki slotların herhangi birini zar atarak üç tanesini panele yerleştiriyor. Abi şu çıkmasa çok iyi olurdu. Bu ise üç tane slotu kestikten sonra ödülü almamıza yarıyor. Ödül de şöyle. Üçünden birini rastgele veriyor. Biz onu genişletiyoruz. Genişlettiğimiz zaman da şuradaki sayı otuz beş otuz altı oluyor. Mesela üç yıldız, e, olabilmek için buranın altmış olması lazım. Öyle düşünün mesela. Ve günde, e, birinci köyün slotlarını üç tane, ikinci köyün slotlarını üç tane, yani şurasını, şurası ve şurası ilk birinci, e, ikinci ve üçüncü görevin kartlarından elde edebiliyoruz. Dördüncü, beşinci, altıncı görevlerin kartları burası, burası, burası ve şu iki yer. altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz görevleri ise şununla beraber şu ikisi alt kısım, bu kısım, e, alakalı. E, geri kalan on iki, on bir, on, on ise şu kısmın.
Bu şekilde elde ediyoruz. Ben ilk üçünü yapıyorum. Bekliyorum, yirmi dört saat sonra sıfırlıyorum. İlk üçünü yapıyorum. Çünkü neden? İlerletsem de ben yüz S T R'ye kullanacağım için, onları kullanamayacağım için bir ehemmiyet benim için arz etmiyor. Şimdi nasıl yapacağım hakkında da şöyle göstermiş olayım. Kaydı burada durdurayım. Slotları keserken açalım. Kartımızın ikinci görevi olan Sofia, e, oku, doğru okudum herhalde. otuz bir level, e, slotu kesiyoruz. Şöyle. Kestikten sonra şurası tik oluyor arkadaşlar. Diğerlerini keserken de açayım. E, görevimizin tekrar birinci olan görevini, e, yani birinci, e, olan paneli kesiyoruz. Ve bu da bu şekilde oluyor. Birinci köyün, e, görevleri yanı sıra bir de bu ikinci köydeki, e, maymun zindanındaki kaya maymun görevini veriyor. Buna da çıkması bir yandan iyi oldu. Uğraştıracak ama en azından, e, sizin adınıza çıkarsa oraya da geçiş yolunu göstermiş olayım. Bir de şuradaki slotlar ha-, haritanın neresine çıkıyor, videonun sonunda da onu da göstermiş olacağım. O dediğimiz kaya maymununa gitmek için mavi, e, köyden bahsediyorum arkadaşlar bu arada. Ve s-, videonun sonunda göstereceğim slotların çıkma yeri de aynı yine mavi, e, bayrak için göstereceğim yerler. Birinci köyün üstünden biliyorsunuz ikinci köye geçiş yeri var. Bunu bilmeyen de yoktur diye düşünüyorum. Bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum. Hemen şuradaki şeye gideceğim. Zindana giriş yapacağım. Pardon şuradaki, pardon. Çok özür dilerim. Buradan şöyle yürüyorum sandım. Şuradaki slotu hemen yürüyorum. Geçiş yolunu da göstermiş olayım. İsterseniz burayı, bu yolu biliyorsanız bir, bir dakika falan sarabilirsiniz videoyu. Onu size bırakayım. Şöyle içeriye girelim. Az önce kaydı kapattım yanlışlıkla. Girer girmez. Ee, az önce kaydı kapatma sebebim de yayla at skill'i vuramadım. Takıldı takıldı, çok gıcık oldum. Ondan ötürüydü. Birinci girdiğimiz yerden dimdik ilerliyoruz. Hiçbir yere sapmadan. Zaten başka bir yol yok orada. Var ama siz yine de dimdik gidin. Tekrar bu yol zaten bizi başka herhangi bir yere ışınlanmadan sona doğru götürüyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Videonun diğer kısmında burayı iki dakika sarın demiştim. bir, bir buçuk dakika falan sarın demiştim. De, e, eğer orayı kesi, kestiysem, e, kestiğim videonun içerindeyse bunu bir daha söylemiş olurum. Kusura bakmayın. Tekrar bizi hiçbir yere sağa sola sapmadan tek bir yolu izleyerekten gidiyoruz. Şöyle. Işınlandıktan sonra fark ettiyseniz şöyle durdum. Space'le döndüm yanlış yere gitmemek adına bazen ters su atabiliyor içeriye. Burada bir sağ çıkış var. Oradan girmeyeceğiz. Burayı da atlayacağız. Bir sonrakine gireceğiz.
Şuradan. Bu yolu bilerek gösteriyorum arkadaşlar bu arada. Biri var. Biri varsa orası da doludur büyük bir ihtimal. İnşallah yoktur ama. Girdiğimiz takdirde kesmişler. Yok, kesmemişler. Tamamdır. Çok güzel. Kaya maymununu şu şekilde kestiğimiz zaman tik oluyor. Onu da gösterelim. Tik oldu. Şimdi üçünü kestikten sonra envanterimizi açalım. Şuna tıklıyoruz ve buna tıklıyoruz. Görev ikiye atmış oldu ve bir tane kart vermiş oldu. En baştaki ikinci kestiğimizi. Tekrar görev alıyoruz ve rastgele kafasına göre verebiliyor. Az önce verdiğini yine verebilir. Bunun ödülünü alırken de kayda girelim. Buradan geri çıkamadığımız için mecburen her zaman böyle ölüp şehir atıyorum bu arada. Görev e, ikimizin son slotunu kesiyorum. Kestiğimiz zaman zaten şu alttan beni uyarıyor arkadaşlar bir yandan da. Tekrardan görev kartımı ödülünü almak istiyorum. Ödül kartımı görevini verdi. Ve tekrar görev almak istiyorum. Ve üçüncü görev birinci köyün son göreviydi arkadaşlar. Bu görevi de yaptıktan sonra tekrar geleyim. Birinci köyümüzün son görevini yapıyoruz. Yani üçüncünün bitiş slotunu kesiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Sadece o slotu kessek de yeterli. Yanlarını kesmesek de olur. Tekrar görevi aldığım takdirde beni ikinci köyün slotlarına e, yönlendiriyor. Dördüncü, beşinci, altıncı görevler ikinci köyün. Dediğim gibi altıdan sonra yedi, sekiz, dokuzda diğer bossların görevleri. Tekrar görev al dediğimde aynen devam ediyor. Soğuma süremize bakıyoruz. yirmi üç saat kırk dakika. Şimdi bu yirmi üç dakika, yirmi üç saat kırk dakikayı ben beklemek istemiyorum. Sürekli yapmak istiyorum derseniz de öyle bir yapma imkanınız var arkadaşlar. Ama app ile yapabiliyoruz o saatten sonra. Onu da sizler için göstereyim. Nesne marketimizde, envanterimiz açacak mı? Hemen bakalım. Açıldı, tamam. Ee, Nesne marketimizde tüm ürünler dediğimiz takdirde karakter yükseltmede iki adet e, kart e, seti ile alakalı, kart görevi ile alakalı, yani kart, e, canavar kart seti ile alakalı iki tane eşya satılmakta. Ben normalde ikisini de kullanmıyorum ama size göstermek adına alayım. Şundan alayım. Bir de bundan alayım. Şimdi ondan bilerek bir tane aldım. Şundan ve şundan. Şimdi arkadaşlar yeni e, kart, yeni düzen kartı diyor ya, bu şu işe yarıyor. Daha doğrusu önce şunu göstereyim. Sıfırla dediğim anda sıfırlamıyor. Neden? Çünkü bir tane yetmiyor. İki tane almanız gerekiyor. Karakter yükseltme.
Bilerek hani bir tane aldım göstermek adına. Aslında iki tane alıp ikisinin de gittiğini gösterebilirdik. Üst üste binebiliyor. Sıfırla dediğim anda sıfırlıyor. İki tanesi yok oldu ve soğuma sürem tekrar yirmi üç saate, yani yirmi dört saate çekmiş olduk. Tekrar sıfırlamak istediğimizde arkadaşlar dört tane istiyor. Ondan sonra sekiz, böyle böyle katlana katlana gidiyor. Yani önce on sekiz hep, sonra otuz altı hep, öyle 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 çok vererek gidiyorsunuz ve onun sonu da var. yirmi dört saat içerisinde en fazla altı kez yapabiliyoruz. Bak şurada yazıyor. Yani onun bir sınırı var. Sürekli de yapamıyoruz. Tekrar sıfırladıktan sonra görevi alıyoruz. Bu ise şu işe yarıyor. Buradaki tuşa bastığınız anda diyorsun ya mesela ben ne dedim? Ben buradan S T R'yi almak istiyorum dedim değil mi? Yani şu üç tane kartı almak istiyorum dedim. E burası da rastgele veriyor. Diyor ki ben diyorum ki rastgele kullanmak istemiyorum. Bana yeniden bir düzen kartı yap dediğimde bir tane düzen kartım gitmiş oluyor. Birinci görevden soğuma sürem fark etmeden, yani soğuma sürem düşmeden tekrar e, şey yapmış oluyorum. üç tane e, değiştirmiş oluyorum. Yani bir zar atmış oluyorum bir nevi. Bu da bu işe yarıyor. E, bir de şöyle göstereyim. Şu paneli de göstereyim. Çok güzel denk geldi aslında. Buradakiler ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar mesela bunda sekiz yıldız olmuş değil mi? Bunun okuduğum anda direkt yanma gibi bir ihtimal yok. Bakın fullendiği için X P yanıp sönüyor. Bunu tıkladığımız anda geliştir diyoruz ve evet dediğimiz anda bu yıl yıldız olmuş oluyor. X P de sıfırlanmış oluyor. Yani buna bir yıldız kazandırmış olduk. Tekrar on bir tane daha kart topladığımızda bunu iki yıldız yapmış olacağız manasına geliyor. Benim mesela artık görevim açıldı. Neden? Çünkü bütün hepsinin bir yıldızları aktif olmaya başladı. Mesela bunun iki yıldızı aktif olduğu için rengi güzel görünüyor. Bunlarınki soluk görünüyor. Mesela ben istesem şu an on beş S T R'yi buradan alabilirim. Ama dediğim gibi aldığım anda ilk birinci yıldızların hepsi çöpe gitmiş oluyor. Ondan sonra e, şurayı kapat, şunu göstereyim. Mesela Lian benim en çok yıldızım olan kartım. Bu hareket sadece burada hareketi var. Ondan sonra bu şekilde döndürebiliyoruz, yakınlaştırabiliyoruz, uzaklaştırabiliyoruz. Aşağıya yukarıya zıplattırabiliyoruz. Bunun bir ehemmiyeti bence yok. Işınlanma ise dört yıldız olduktan sonra büyük bir ihtimal onun yanına ışınlanacağız arkadaşlar. Tıkladığımız anda çarımız e, haritada o an Lian varsa onun yanına gidecek. Ben bu ekrana bakmamam gerekiyor ya. Burası bu ne işe yarıyor emin olun ben de bilmiyorum. Yani bayağı bir denedim. İki tane e, yıldızım vardı mesela. Yıldızım sıfırlanması gerekiyordu. Değiştir dedim. Hiçbir anlam ifade ettiğini ben bulamadım. Yani bu dönüşü arkadaşlar. üç yıldız olduğu anda Lian'a değişebiliyor. Ben de bunu da şöyle bir duyum aldım.
Dönüşüm sınırsız değil, yirmi dört saat, on iki saatte bir soğuma süresi varmış. Atıyorum Lian'a dönüştünüz, on iki saat sonra tekrardan dönüşebiliyorsunuz. Ama bu bir söylenti olarak inanıyorum. Bence sürekli soğuma süresiz dönüştüğümüze inanıyorum. Çünkü bunda herhangi bir bilgi yazmıyor. Bu çağır da herhalde beş level olduğu zaman yanımıza çağıracağız. Bir ayrıyetten ben şunu da bilmiyorum. beş yıldız olduktan sonra burada şunun gibi mesela Lian nerede? Lian burada. Lian acaba kapanacak mı? Yani şunun gibi mi olacak? Sürekli kart e, aldığımızda, zar attığımızda tekrar Lian'ı verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Onu da şu yüzden bilmiyorum. beş yıldız olduktan sonra X doluyor mu dolmuyor mu onun bir bilgisinde olmadığım için bilmiyorum. Ondan sonra bunları bir okuyalım. Bir de şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Mesela bu çarda yaptık değil mi bu görevi? Abi bir an kaydı almadığımı sandım ya. Kusura bakmayın başınızı ağrıtıyorum ama daha ayrıntılı nasıl anlatabilirim diye bayağı bir düşündüm. En son bunu buldum yani. Ben günlük normalde kartlarımı yapıyorum, açıyorum açıyorum, geçiyorum ama bu videoyu çekmek için altı gün yedi gündür bekliyorum. Hani biriktiriyorum. Şu şekilde kartlarımı biriktirdim. Burada neden açacağım derseniz arka karakterlerinizde de aktif oluyor. Yani beş tane hesabınız var mesela. Hangisinde yaptığınızın bir önemi yok. beşinde de aktif oluyor. Bir dakika geleceğim annem. Diyenlerim geldi. Onları odadan çıkardıktan sonra devam ediyorum. Dediğim gibi beş tane çarınızda da aktif olarak devam ediyor. Az önce mesela hatırlarsanız on level'lık domuzu bir yıldız yapmıştık. Mesela bunda da aktif oldu. Şöyle hızlıca okuyalım. Mesela göstererek okumak daha mantıklı. Mesela şunda kaç var şu an? yirmi var değil mi? yirmi bir oldu. Şöyle yaptığım takdirde. Böyle böyle gelişiyor. Hızlıca okuyalım. Ben bunları böyle hızlıca okuyacaksam neden biriktirdim? Aslında hiçbir fikrim yok bir yandan da. Büyük bir ihtimal şey için biriktirdim. Şu toplu okuyayım. Şu geliştir herhangi birine denk gelirse onu da göstermek için yapmış oluruz dedim ama o domuzda gösterdiğimiz için herhangi bir değişiklik olmamış oldu. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela bu oldu ya. Bunun aynısından olursa buna tıkladığım zaman evet tıklamıyor. Diyor ki önce git bunu geliştir sonra bunu ilerlet diyor. Buna tıkladım. Geliştir dedim. Ve bunun daha önce bir yıldızını kullandığım için on sekiz tane kartı kullanmışım ama dokuz tane kart görevini yapmış oluyor sıfırladığım için. Ee, başka ne anlatasım var burada? Ne anlatasım var? Başka bilgi kaldı mı acaba? Bence başka bilgi kalmamıştır. Ben bir de birinci köyün slotları nerede çıkıyor onları göstereyim. Videoyu kapatayım.
Ufak bir teknik e, sorundan ötürü e, köydeki slotları gösterirken videoyu yanlışlıkla sildim. Geride kurtaramadım. Şimdi köyde bir oval şeklinde gezerek nerede hangi slotun çıktığını ve o slotun başka nerelerde çıkabileceğini göstereceğim tekrardan. Birçoğunuzun bilgisi vardır ama ben yine de bilmeyen, belki e, bu işe başlamak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak adına e, birinci köydeki slotların yerlerini göstereceğim. Haritanın burasında, bu kısmında, bulunduğumuz kısımda şu üst bölge ile beraber buradan şuraya kadar, köprünün burasına kadar şu alanda çıkan slotlar dokuz level kurt, on altı level kurt, on level domuz, yirmi bir level domuz ve yirmi bir level ayıdır. Şöyle ilerleyelim. dokuz level kurdu gördük. İlerleyelim. Ardından size şöyle hemen on altı level'lık kurt. M'yi kapatmayayım. Ardından yirmi bir level'lık ayı. Bazen burada kalıyor. Bunu biz vuramadığımız için şöyle yapıyorum ben genelde. Pelerine çekiyorum, öyle kesiyorum. Bunu, bunu ve bunu gösterdik. Bu da burada çıkıyor genelde. Bu dağın yamaçlarında. Ama şu kadrajı gördüğünüz her yerde çıkabiliyor. Onun yanı sıra e, o, onu gösterdik, tamamdır. Burada ise haritanın bu kısmından şu kısmına kadar çıkanlar ise tekrar yirmi bir level'lık ayı çıkabiliyor. Bu kesinlikle burada çıkıyor. Buradan başka hiçbir yerde çıkmıyor. Ve otuz level'lık e, kurt çıkabiliyor. Şöyle gösterecek olursak videonun dakikası pek uzamadan. Mesela bunu gördük. Bunu da göstermiş olduk. Bu sadece burada çıkıyor. Beyaz yeminlerin orada moralsiz olanı çıkıyor. Şöyle baktığınız zaman şu, bu haritanın burasında, şu bölgede ve şu kısımda, şu kadrajı gördüğünüz yerde bu çıkıyor. Şu an yok. Ne demek oluyor bu? Bu kısımda C H atacağız anlamına geliyor. Ardından haritanın bu kısmına geldik. Bu kısımda ise bu ve bu oluyor. Yani yirmi üç level'lık beyaz zeminli ve yirmi üç level'lık beyaz zeminli oluyor. Hep olmuyor ama. Mesela örnek olarak burada var. Diğerinin burada olmaması genelde mümkün olmuyor. Yani bunun moralsiz olmayanı burada çıkmıyor genelde ama çıkabiliyor. Şöyle gördüğümüz gibi çıkmadı.
Haritanın denize bakan kısmında şu alanda ise Lian, pardon, Lian çıkmakta. Tekrar yirmi bir level'lık domuz çıkmakta. Bazen ise dokuz level'lık kurt ile on level'lık domuz arada sırada şu iskelenin önünde veya da şu duvar dibinde olmaktadır. Lian ise genelde bu çıkmazda. Mesela yirmi bir level'lık yine, e, ayı burada. Ya da bu alanda oluyor kesinlikle Lian mesela. Başka bir herhangi bir şey var mı? E, istisnaya tekabül ederekten burada var mı diyorum. Burada mesela şu an yok ama olabiliyor. Ama istisna dediğim gibi. Haritanın şu kısmından şu kısmına kadar herhangi bir şey çok zor çıkıyor, hatta çıkmıyor diyebiliriz. Haritanın bu kısmından aşağı başladığımız yerden itibaren şu kısma kadar slotlar, bosslar yine şu kısımdaki gibi çoklukta gözükmekte. Burada mesela bir lian var. Buradan çıkmaktan başlıyor. Şöyle gittiğimiz zamanlarda bu lianı yine bu, bunu, bunu ondan sonra başka ne? Bunu göremeyiz. Bera'yı görebiliriz. Mesela gördük. Bunun moralsizi hep var burada. Diğer türlüsü diğer tarafta. Ee, Mary Jung'un e, kendisi burada. Merhaba. Yani bu kısımda çıkıyor. Az ilerlediğimiz zamanlarda bu burada bir adet daha Lian var. yirmi bir level'lık e, ayı ile Lian oyunda çok var. Bu kısma kadar hepsini bulabilirsiniz o dediğim dediklerimden. Bu kısımda ise, yani haritanın şu kısmında ise on level'lık domuz çıkabiliyor. dokuz level'lık kurt, on altı level'lık kurt, Tigris, Lian, Bera çıkmaktadır. Zaten e, bunu orada göstermiştim videonun e, ilk zamanlarında. Bunları da hemen tespit edelim. Bera'yı görseydik güzel olabilirdi. Arkadaş kesmiş olabilir ama. Dediğim gibi Bera da şu, şu kadrajda çıkıyor. Yani çok nadir buralara bazen atıyor. Var mı? Yok. Kesilmiştir o zaman diyelim. Ondan sonra Lian da olabiliyor mesela burada. O da kesilmiş. Veya da çıkmamıştır. Dediğim gibi şansa. Burada da turuncu, sarımsı olan kaplanımız çıkmakta. Başka gösterdiğim var mı? Göstermediğim var mı? Gösterdik, gösterdik, gösterdik. Yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, olduysa bir faydamız bu videoda. Başlamamıza vesile olduysak ne mutlu bize diyelim. Kendinize dikkat edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Söylemeyi unuttuk. Bilgilendirme videosunun hepsinin sonuna ekleyeceğimiz gibi bunun da sonuna ekleyelim. Telefonlarınızda çift doğrulama yapmayı unutmayın. Saygılar.